Evet arkadaşlar, herkese selam. Herkese selam. Nasılsınız dostlar? Şehirden geldik, anneannemi getirdik bakalım. Gökçe ne yapıyorsun? Gelmişiz bak, gördün mü? Eşyaları indirdik dostlar. Jet sulama, Jet Bahçe'nin hediyesi arkadaşlar. Reklam değildir. Bize hediye oldu. Gökçe'nin babası. Çok sağ olasın. Teşekkür ederiz. Aronya Dünyası olarak belki destek oluruz.
Mantar nerede?
Mantar mı? Ne mantarı? Ne diyorsunuz?
Dur bak Gökay, gelme bak.
Ha?
Anneannemin vantilatörünü getirdik arkadaşlar. Çok büyük bir vantilatörü var.
Az yavaş aç. Gökay. Yeni acaba bak.
Domates ana, domates.
Aha.
Doyuyorum.
Gel bunu.
Evet arkadaşlar.
Bunlar sırdırdık mı?
Geldik, eşyalarımızı koyduk. Şimdi Gökçe'nin bile çantası var. Gökçe, bu senin köy çantan mı?
Bu yağı dur koydum.
Maşallah, subhanallah.
Ya çökele. Bunu vurdum.
Gel bakalım.
Islamışım hemen bir şey.
Sen burada mı kalacaksın bizle?
Ah.
İnce bir durmaz şimdi.
Saçlarım nerede?
Bu durmasın.
Şöyle koyalım da.
Neleri? Belki başka yerdedir.
Çökek yarın yersin çökeli.
Nereye koydun?
Çökeli yarın yer.
Bakkalda salata yapıyor Seçil.
Ha?
Seçil bakkalda salata bir şeyler yapıyor.
Ne içiyormuş bize? Yedin sen?
Salata falan yapıyor, salata.
Seçil.
He.
Ne?
Ya baba
Bu ev dükkanda mı varsa?
Yemek yapıyor onlar yemek.
nereye koydun?
Ha?
Ha iyi.
Eşyalarımı nereye koydun?
Bu öldür koysun da bunu aşağı koyuverelim buna.
Neyi?
Eşyalarımı.
Yağı çıkaralım.
Aha vurdu değil mi?
Şey.
Aha bak Gökçe orada.
Hı.
Tacınla şeyi.
Hı hı.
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 Terlikler vardı. Çıkaracak inekler yere koydumlar.
Üzerine ceketini giydirir mi?
Elimde ineklerin Gökay.
Şu domatesi kenara koyalım mı?
Koyalım. Bunları koyalım ha.
Öbür domates nerede?
Bir kenar koy.
Salatalık.
Hoş.
Ver onu. Öbür de dur ben alayım.
Şurada.
Ha, oradan alsın.
Evet dostlar, annemi kendi zeytinimizden getirdik. Yiyeceğimizi içeceğimizi de getiriyoruz.
Şu koy
Yapıştırma gari.
Suyu var öyle.
Niye bağırıyorsun?
Elimde inatların kaybettim bak sen Gökay.
Olsun annene.
Hmm.
Buraya kenara koymuşsundur.
Merdiveni açtıydım ben. Masa üstünü koydum acaba. Elime aldırdım inatları ben.
Buraları toparlayalım annene.
Gökay durup var böyle inatlar, e, terlikler vardım da.
Ne edecek anahtarı sen?
Şimdi elimdeydi benim hani. Ah.
Ey annene.
Tersilerin bunun
Bakalım buralara bir. Evet sevgili dostlar, bizi nereden izliyorsunuz arkadaşlar?
Baba saçmana gerek yok ya.
Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bir şey eşyalar. Bunun içinde bir adam var, haberin var mı senin?
Bir şey Ecem nerede?
Kapının arkasına mı astın acaba nene?
Ecem nerede?
Asamaz oraya.
Ece mi Naz? Bu kim? Naz değil mi bu?
Ne?
Ece'yi getirmedin değil mi?
Yok orada yok.
E,
Ne arıyorsun ya?
Bilmiyorum.
elinde değil miydi ana?
İşte elim aldım biliyorsun bir.
Nerenin anahtarı?
Merdiven anam merdiven.
Ha, küçük anahtar.
İş bu kadar işte ben. İşte şey sordum.
<laughs> İyi. Ee, dedi.
Belki buraya koydun, şimdi soğan aradın.
Aldın soğana şulandım da. İş kullanmış ha. Yani koymamış.
Şöyle kenara alalım bir şöyle bunları.
Dur bakalım.
Of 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 sevgili dostlar görüyorsunuz. Bakın.
Bulursa dur bakalım.
Bakın bakın bir. Buraya bakın. Buraya bakın bir.
Cebine mi koydun?
Şey yeni ben eski o.
Şuraya bakın bir. Şimdi bunu yiyen bunu yiyen de ölmeyecek mi değil mi? Bakın süt mısır. Of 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 of. Anneannem çiçek mi getirdiniz denizde?
Evet.
Ey Allah'ım.
Varken gene aynısından getirirdi. O kadar.
Çok sevdi. Anneanne buldun mu?
Hayır bunu.
Bulma.
Sıkıştırma onu.
Bulursa nereye gideceğim bir yetişmedik sana.
Aynen. Şöyle bir bakkala gidelim. Süper kadının kızı da oradaymış arkadaşlar. Köye güzel bir yağmur yağmış. Kolay gelsin. Seçiler ne yapıyorsunuz? Sen burada mıydın?
Yok hayır.
Eve gitmedin mi hiç?
Hayret ya.
He. Ne oldu?
Çek, çek mi garindene?
Neden?
Aa, çek mi ya? Bırak.
Siz ne yapıyorsunuz?
Salat ediyor. Senin boğazı doyuracağız.
Allah Allah.
Allah.
Maşallah. Sen yarısını yiyorsun, yarısını yapıyorsun herhalde.
Şey, baş kim gelecek? Gürsoy Gül nerede?
İş yerinde çalışıyor.
Zavet gelin.
Evinde.
Süper kadın nerede?
Bu evde onun yanına git. Motorsen git gel.
Hmm.
Hadi yayan git.
Neden?
İşte. Arı beni gitmezse.
Niye?
Arı beni git gel.
Hayvanlara bakmaya gitti mi?
Hayır daha gitme.
Vakti var o zaman.
Ha?
Vakti var o zaman.
Evet. Sen beni arayacaksın.
Ben anneannemin yanına gidiyorum. Yağmur çileği yine.
Kuşum benim. Yok elim yıkamalı.
Anne niye arıyor?
Altın.
<laughs>
Anneannen hep arıyor.
Sevince burada.
Aradığını bir türlü bulamadı.
Gencim de. Bunları atam ha.
Oldu mu buraya?
Buzdolabı su mu akıtmış?
Hı hı.
Ha, bez arıyor o zaman.
Aynen.
Ha, bizi sildim zaten.
Orada hiç alakası olan her şey olmuyor ki. Kıyafet koyup yakalım.
Sobayı yakalım mı? Üşüdü mü lan? Maşallah.
Ama serin ya burası. Evin içi serin değil mi?
Normal hindi geliyor ama. Akşam serin olur tabi.
Sen sonra mı siz oraya? Nasıl havlu? Ha gitti mi?
Sildi bitirdi annene.
Ha?
Sildi onu.
Sen buluncaya kadar sildi bitirdi.
Sildi mi o seni?
Otur bakalım.
Saniyenin verdiği bezleri sandığa mı kattın?
Ha? Ha oradan altında kalmıştır. Borsanem kırarmış oğlum. Kaç tane kaldığından sildi? Dışarı koydum ben. Onları koydum.
E, sandığa mı koydun diyeyim hani.
Hı, sandığı koymaz.
Çamaşır koymuyorsun oraya, başka her şey koyuyorsun.
Ee olsun. Annene evini özledin mi?
Ha?
Özlemiş misin evini?
Özledim, öyle özledim, delirdim. Ta ne gün, bir yarın ta, yarın gün gittik değil mi? Yarın pazar.
Aynen. Birkaç gün daha dur, bir daha gidip gelelim bir.
Öyle dedim ya, işim kaydı gitti gel, yolculuğu sevmeyin ben gitmeyeceğim gari. Orada dur, durup durun ben insan delirtiyorum.
Sen o zaman bizi sevmiyorsun.
Biz işe gezi gideceğiz, sen de gel.
Nereye?
Ee, söylemeyiz.
Nereye gideceksin?
E, söylemez, neresi gidersek oraya gideceğiz,
E,
Tabi.
gideceksin.
e değilsin bu da öyle.
Tabi tabi.
Gideceksin.
Ha.
Hani yolculuğu sevmiyordun?
Öyle, e, gideceksin, gidersen ama sus yavaş yavaş laf ettim, gel buraya.
Ee. <laughs>
Aa, bu gözümde kalsın çiçeğim.
Ne de ben sen gibi aşk gözü değilim ki.
E, sen aşk olsun.
Ben öyle çiçek iş etmem ki.
Yine çiçek getirmişsiniz evden.
E, istedi.
Ondan ver dedi.
Evet arkadaşlar, anneanneme çiçek gönderebilirsiniz sevgili dostlar.
Kendi beni aç göz zannediyor kendi gibi.
Aşk e sen çok görüyorsun ne içiyorsun ha?
Açmış çiçekleri çok seviyor.
Ne desem ederim ben.
E al git hadi al.
E sen e, veriyoruz kuru diyorsun, veriyoruz soğuk kurduruyorsun, veriyoruz kuru diyorsun.
E bunu e neyden bu nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Böyle duracak mı? Ellemeyecek bu saksı değişmeyecek bunu.
E ne değiştirmedi?
İşte değiştireceğim de yine değiştir.
Biz değiştirdik saksımızı.
Ha sen değişik mi?
E tabi ben büyük saksı ettim, onun için durar mı?
Bunu yarı verin ben değil mi?
Ne yarıyorsun? Alıp oturttur başka saksının içine.
Oturtturuverin değil mi? Ha? Kocaman saksı vardır herhalde. Bu açıvatı dursun.
E o zaten açtıydı.
Açtı bir de baksın. Bu açtı torası o açıvatı. Bu açtı görmüyor musun?
Sulu hep dur bunu iki dibi.
E, sulayamıyor baksana. E, sen bir çok biliyor bu. Sulayamıyor şimdi.
E, sulu mu de tembihleyin işte onu da sulasın diyor.
Hı hı. Sulamayın da. Şimdi evvelkim çok sulama yani.
Onun bak ışığı durup dur gene güzel.
Bunu baksana ha. Buna öldürecek sonra böyle açık geçecek.
Ana bu böyle duracak. Bunun adı böyle. iki yüz elli lira olmuş.
Bunlar. Aba.
Evet şu. Şu.
Şu işte.
Bu, bu beş yüz zaten.
beş yüz lira buna.
<laughs> Çatladı patla.
Ha, ne içeyim ben? Bir kokanı büyük gibi yeter sen ondan ye.
Belli. Anam daha hurdu unuttur işte ablamınkinin aynısını getirmişsin.
Öyle. Açık değil. Ee, ben de bilmiyorum.
Almayacaksın demedin. Duruyor işte.
İndi onun gözü yazma, öyle açık açık görmüyor musun ben?
Ben de bilmiyorum.
Hayır seninki de açık.
Ben böyle olma.
Görünüyorsun.
Ben pek koydum işte.
Nasıl seninki de açık ana?
O nasıl dursun deverim ben de.
Ha.
<clears throat> Kırılmışmış orada da.
Ha.
Tutacak ne ben şişenin için koydum. Şöyle saçak olmuş şişenin içinde.
Olur.
Hangisi?
Hiç öyle olmadı ha.
Hangisi?
Dursun mu bir çeşide. Hani sen sarıdı vardın ha, sarı yok mu ben?
Sarıdan işte koparıverdim. Şimdi o hani bir tane dal kopardım geldim verdim sonra ya.
Ha. <clears throat> Onu şişenin içine koyayım ben öyle.
O sarıdan işte. Köklü uya.
Ha köklü mü? İyi o zaman. Saksıdan da toprak tütüncülerin toprağından alın gelen toprak. Öyle olmazsa neden şey oluyor? Soğulcan oluyor mu seninkinde?
Çok suluyorsun da ondan soğulcan oluyor işte. Çok sulu mu de tembihleyin ya sana. Çok suluma. Çok sularsan soğulcan olur tabi.
Ha, inmediğin öyle o kargodum. Dikenler de o kargodum ana. İsterler de ana. Gören.
Kendi isteyecek de eli
E,
Kendi
izletmeyecek, iyi değil mi?
e kendi.
cinliğinde.
Çiçekleri yukarı mı saklamış?
Ha, çok değil ya. Anca olmaz dursun. Sen kal çok esatçın aga.
Nefes atla ettim.
<laughs>
E,
Kaç tane çiçek verdim, kaç tane menekşe verdim. E, gay, işe öldürdün. Kaç tane emel verdim, öldürdün. Ne az buz çiçek vermedim ben sana.
em,
Medine gülünden verdim kaç tane. Sen öldün, niye verelim biz?
evet. E öyle neydi? Şimdi ben ölür mü diyeyim batında da?
<coughs> E, sulu mu diyorsun işte?
Değil mi? Allah veriyor bu böyle değil adam.
Allah.
Sulu mu diyorsun?
Ölen neyden agam? Ölü batı ölsün dedim.
<coughs> Sularsan ölüyor deyin. Çok sulu mu diyorsun?
Ha, sulumu e, sulmadım gari. Diğer kaçık sulayım çok dökmedim.
Ondan sonra feshetsin diye batı bir de.
Hmm, e denecek değerin öyle oldu diyorum bak sen. Ses açın dedim gari.
E kaç tane çiçek verdim ben sana?
Vermek. E verdin o şeyden diyorlar şimdi değil mi? Hani mor mor açtın da.
Menekşe.
E hepsinden koparıverdim.
İyi. Onlar dışı dikecek mor olan.
Yakay.
Değil mi?
He onlar yer çiçeği yeri
Tavuklar yumurta
Yer çiçeği, yer o da olsun.
dikeceğiz.
yapmış mı diye bakalım mı?
Olacak yer olmuyor da.
Bakalım.
Onları yeri dikeceğiz.
Dikeceğim onlar yer dikerim ben.
Sonra da öteki bu bebeği yazdın vardı ya.
Ha.
Onlar assın geçsin de sonra soğanından veren ondan dedik.
Oldu.
Senin vardı ondan.
Aa!
Ondan.
Ha.
Ha.
Soğan oluyor o ya senin lale gibi soğan oluyor.
Hı.
Şimdi lale bir buruşacak şey olacak. Ondan sonra soğanlar hep orada oluyor ya kalıyor bir şey olmuyor ya.
Hı. Ha.
İşte öyle şey, küçük küçük açan karanfil çiçeği de koparıverdim.
Kapandı yakay.
İyi.
Yakay kapandı.
Hı.
Normal karanfil de koparıverdim.
Açık o.
Verdim.
Kırmızı kırmızı açıyor kokuyor.
Acı gördüm, orada baktım işte gördüm ben.
Ama görmüyor bizi.
Ha, onlardan hep koparıverdim.
Koparıverdim, iyi çiçekler.
Can istemiştir bunun dedim biliyorum.
<laughs> Kavga ediyorsun istemeyin lan. Kavga ederler de.
E anı veriyoruz, gay öldürüyorsun. Veriyoruz, öldürüyorsun.
E ölsün neyim dursun ölsün.
İşte,
Ölmeyecek ulan ölmeyi. Ölsün desin ölmeyi bak.
e, iyice çok sulu mu? Sonra ölür işte.
Ölmesin gar Allah'ım.
Gel gel. Gel de annene.
Ölmesin. Gel.
Kim o?
Bu şehir hoca ne? Ölmesin desin ölüyor. Ne edeyim ben? Onunla fotoğraf et bana.
Tamam.
Öyle ama.
Gel gel kapattık.
Kafam seni.
Gel gel.
Çekilsin ki.
Oo Allah'ım.
E kocan açık olsun bir şey mi olacak? Ne olacak? Sen hinden sonra işe mi olacak?
Bir şey ne diyor?
Ne?
Emme böyle ben ne diyor?
Fare mi ölmüşüm ben bir şey kokmadı.
Ama bir kaçmadın anıvermişsin diye. Bu yaldırdı bu bizi. Bir kaçtın bana versen diye.
E ansan ne olacak?
Hoş geldiniz bakın.
Hinden geri demedim sen de.
Ha.
Alan aldı, satan başından saldı.
Zaten başından savdı.
Kim biliyor?
Aman benim Gökçeme.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Aman aman.
Buyurunuz.
Ebene mi?
Ha, oraya otur, oraya otur kocan ama.
Şuraya, şuraya da oturun. Şuraya da oturabilirsiniz.
Ben orada otururum.
Oraya otur oraya.
Buraya otur.
Apo, değil mi? Apo.
Ee,
Yağmur çok yağdı mı?
yağdı yağdı. Öf.
Her yaklar yağmur olmuş değil mi?
Hı, maşallah ne?
Maşallah de. Gelin olsun inşallah.
Öyle yollar bile dümdüz oldu.
Dümdüz oldu behtiyat demek gari.
Allah Allah.
Konuşup görmedim bizi.
Hayır görme.
Bizi görüyor, beni görüyor.
Kim?
Seni konuşturup durur mu?
Ha ben gün konuştum ya, kendi konuşmadı. Ben hiç konuşmadım şimdi. Şimdi konuşmadım ben.
Yağmur çok yağdı ha demek.
Hı? Ha?
Yağsın. Haftaya da yağsın beş.
Al.
Zeytinler sulanmıştır değil mi?
Sulansın.
Sulanmam sulanmıştır gari.
Tutsun ya. Tuttu mu tutmadı mı bilmiyoruz ki.
Bu seninle mi geldi?
Hı hı.
Evet.
Benim geldi.
Gökçe'nin.
Buraya gelecek olduk, geliyor, seviyor buraya da.
Bu gelesi geliyor bu.
Ha.
Korucuktu kalmaya ama burada kalıyor kızım değil mi annem? Yarın annesi geldi gelecek ama ya.
Öyle mi? Ha.
Kızımın yarın annesi geldi, babası da gelecek.
Yarın anasının babası gelecek.
Değil mi kuzum?
Şimdi biz ona hayvan bakmaya gideceğiz.
Yarın anası babası gelecek değil mi ana?
Akıllı kızım benim.
Ne var ya biraz?
Ne olsun bildiğin gibi ne olacak?
İyiyim.
Camiden aş mı olmuş hoca?
Ha?
Yemek mi olmuş hoca?
Kimi?
Hayır, mısır koymuşlar.
Ağaç, ağaç ölmüştür. Camiden mi olacak?
Ha.
Bilmiyorum, camiden mi olacak?
Ayşe yapmıştır.
Ha, ağaç bile yemiş Hı.
Ayşe. Ablam nereden edecek?
Değil mi?
Neyin açtın anne?
Hey gidi.
İyi gidi. Irasçı öldü gari.
Ha?
Irasçı öldü diyeyim.
Ee,
Duymadı. Söylemedik biz ona.
Hı?
Iraz yengem öldüğünü bilmiyor o.
Annen ha?
Ha, söyleme dedik. Üzülmesin diye.
Üzülüyor mu?
ne diyor?
Nasılın karısı razı öldü gari.
Öldü böyle ne zaman öldü gari?
Evveli dün mü?
Evvel gün öldü mü gari?
Evvel gün.
Evveli günü.
Evvel gün öldü gari.
Evvel gün öldü herhalde.
Neden söylemedin?
Üzülmesin diye. Şimdi bizim orada üzülüyor gidemedim diye.
Bunu bak öl söyle. Bunu hep bunlar kaçalım.
Şimdi Deniz dedi ya gelemedi buraya o zaman üzülür diye. Gelemedim diye üzülürsün dedik anne.
Demek öldü gari.
Denizde de ölmüş zaten. Orada ölmüş. Yoğun bakımda ölmüş.
Yoğun bakımda mı ölmüş? Zehra Demir öldü bak, o kadar karın korkuyor bak diye
Allah rahmet eylesin.
Kadın kazadan sonra hayır olmadı gar onun.
dedi.
Hmm. O akıntı dinmedi onun burada akıntı. Doktor akıntı dinlerse öyle ameliyat ederim demiş. Öyle öyle. Vallahi nasıl iyi baktı.
Nasıl baktın ya bu oradan tavuklar götürüyor. Ekmekler öl, bu tokan ekmek alır. Nasıl baktı? Öyle
Tam sekiz sene olmuş.
öyle olanlar.
Sekiz sene mi olmuş?
Ben ameliyat oldum şöyle.
Evet sevgili dostlar, Ayşenurgiller de gelmiş. Misafirlerimizi karşılayalım. Benim motorda arkadaşlar, bunu ben sıfır aldım. Şurada etikette benim adım yazıyor hala.
Ha, geliyor gene kameramancı.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz bakalım. Köyümüzü beğendiniz mi?
Oğlum siz neredesiniz ya?
Oo! Türkiye'nin bir numaralı starı. Süper kadın.
Göksu var poşetin içinde.
Oğlum dişin ne oldu? Aman çekmeyelim böyle. <laughs> Çok konuşma gari. <laughs> Çok
Manken gibi pek güzel gördük şimdi.
çok konuşma gari. <laughs> Kork korkmayalım aman ha. Merhaba kardeşim.
Gitmedi de İşe de Gedik varmış da.
Gökay ben araba düzeltiverelim. Benimkine.
Çıkacak mı?
Sen de o hay çıkmadı düzelteceğim.
Hı hı.
Sen de düzelteceğim, bu da koyabilir.
Yusuf gel sen.
Tamam dursun, biz şimdi nereye gidiyorsun?
Yusuf gel gel anne.
Koyun bakmaya mı gidiyorsun?
Ha.
Gidelim oraya arkadaşlar.
Hadi geleceksin de.
Bizim. Tamam sen gidiyor, geliyoruz.
Yusuf gel.
Gideceğiz biz şimdi. Çıkacağız. Tamam.
Oğlum tamam düzelt. O şey Kerem aman Nevzat koysun. Abi sen bir kenarı koy.
Ne düzeltiyor bu?
Evet sevgili dostlar.
Arabayı koyacak, arabalar git.
Ha. Hepsini koysun
Türkiye'nin starı süper kadın.
Sen bir kenarı koy. Gel.
oraya bir koysun.
Aman tavuk. Gel Melis.
Güçlü kahramanı. Temel reis neyse süper kadın da odur arkadaşlar.
Bunu da koy gel. Gel kuşum.
İyi gidin siz.
Saatler olsun.
Tamam.
Sağ ol.
Ah ah ha ha.
Köy tavuğu. Tavuklar yumurtluyor. Maşallah subhanallah. Ört, gazlığa da var bakın. İki tane yavru. Yumurta mı o? Yağmur geliyor bak.
Yağarsa yağmur yağar. Yağsın. Bereketimiz de geldi.
Oo, tosu da gelmiş ya.
Ee,
Hakkı geldi mi? Hakkı geldi mi Hakkı?
Gelmez Hakkı da bakkalda. Hoş bulduk. Ha, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Akrabayken boşanmış ha.
Ona bakma siz bize.
Ee,
O akrabayken boşanmış ha. Onun kızı akraba değildi de orlar nereden o?
Evet sevgili dostlar.
Yabancı.
Yabancıydı gene değil mi?
Sen de hoş geldin. İşe
ha?
Alman'ı götürmek için oradan evlendi.
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Almanya'ya.
Aynen. Onun için evlendi dediler ya zaten.
Hmm.
Ne edeceksin ama.
Ne edelim be?
Allah ne verirse hayırlısını versin ya.
Amin.
Nasıl karı bu gelin
Otur annem gel.
Fark etmez
Evet sevgili dostlar.
çok iyi deyip ha?
sen oraya da otur.
Ne dedik?
Bir şey demedim. Sobayı yakalım mı?
Ha?
Yak teyzem hadi.
Hava üşümüş be.
Soğuk. Evin içi soğuk.
Yağmur başladı.
Yağmur mu başladı?
Ha.
Soğuk, evin içi soğuk.
Hmm, demek biraz gelince biz verdik haydi.
Ha.
Hı hı.
Anneannem böyle şeyler bahsetmiyorsunuz. Üzülüyor kadın bak.
Geçen mi?
İnden yanas ayar koç.
Ben ordu değil söylemek istemedik. Şimdi söylesek üzülecek.
Hmm, olsun ne için nasıl oturuyor demişti ben.
Biz demin geldik de.
Ha?
Demin gittik de oradan geldik.
Hmm.
Oradan gari. Hmm.
Biz de gideriz artık.
Anlam insanı anlam olsun. Şimdi insanlar geçinmek
Ben her yerde gider dönemem. Her yerde gitmem lan.
Maşallah oldu.
maşallah bu ana varan oldu ama sonradan sonradan çökmezse.
Oo, kanki hoşlar gelmiş ya.
Gelmeyin gar ben yine.
Ediyor.
Gel bakalım.
Boyun bak geldi.
Ediyor.
Gel gel.
Boyun bak geldi.
Hmm, demek ki öyle biraz gelince varırdım gari de.
Boyun.
Şimdi koyun erken değil mi ta?
Ne?
Yeni kova mı yapacağız?
Yokmuş mu kovu yoksa yeni yapılacaktır teyzem.
Kovu yok mu diyor. Dolu kovu yok mu diyor.
Bilmem var mı yok mu onlar doldurdum baksın onlar gari.
Baksın o be.
Olan doğru.
Yoksa odun alına geliyor damın içinden ya da odun yoktur Gökay.
Ne ettin Razan'a?
Oynadım.
Kızıyor bir de bize. Kulağı duymuyor, bir şey diyor.
He, illa ne ki?
Selamünaleyküm.
Dibine dibine.
Aha.
Selamünaleyküm hala.
Hani koca şey Hakkı mı?
Aleykümselam. Gözüm
Sen selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
bir şeysin hem hadi neyse.
Mustafa Kemal bir şey var.
He?
Önemli değil.
Hakkım sen gelmedim koca
Ne olmuş gözüme ya?
Bir şey yok.
Hakkı. Aman benim koca Hakkı'ma.
Hadi gel.
Ben boyun bak gittim.
Gel.
Gel buraya.
Bu mu ormana girecek olan?
Aha. Allah yemeğini nasip
Gökçe merhaba. Görüşürüz. Merhaba.
İsmail Hakkı'yı unuttun mu?
Öpmeyiyor indi insan ama den öpmeyiyor.
Oğlum göstermezsen kendini unutur yani.
İsmail Hakkı unuttun mu?
Gökay odun al gel damdan.
Gündür
Hadi. Soba yapacaksın odun al gel.
Cavidan teyzen gel öpecek.
Vallahi neden gelmedim?
Şam'a kadar gidilen
Bu kızın işte.
Gitmedim ben ya.
fotoğrafları gördük biz yani.
Aşırı çekin kızı var.
O eski fotoğraf o.
Ömer paylaşıyor.
Aşırı
Eski.
Merhaba.
Hoş geldin.
Aşırı.
Ben gittim hadi. Görüşürüz. Dur anneş.
Gel kızım.
Unutturmayacaksınız kendinize. Oturalım ana.
Nereye oturan annem bak.
Boş buldun yere
Gel anne.
Hoş bulduk.
Gel anne. Kuşum sen de geldin mi anne?
Ne diyorsun be?
Neyse anca geldi anne, anca geldi. Borcu bir şey denizde bir ötü bir arada.
Uyumuyor. Kurt var bu. Bir ötü dön bir beri dön.
Gökçe bak uyudu geldi.
Gökçe valla arabayı bindi. Full gelinceye kadar uyudu maşallah.
Uyudu geldi.
Aferin kızıma.
Sen uyumadın mı annem?
Yeni uyudu.
Ha?
Onda şey varmış.
Bu şeyin Gürsoy'u.
Onu bilip durun canım. Onu görmedim hiç.
Bunu görmemişsindir değil mi?
Hmm, görmemişim.
Aynen.
Ben de oynayayım öldüm. Ha? Çikin kızım benim.
Ne haber?
İyilik al sizden.
Bizdeyiz.
Allah iyilik versin ya.
Bizim araba almayacak da neden?
He?
Bizim araba almayacak da sizi başka yere sattık.
Sıkıntı yok ya.
Aynen beraber geldik.
He, iki beş
Bunlar yol çıkıverdi.
Evler yakın ya.
Ha, beklet dururlarmışmış.
Pa- çatladılar zaten onlar gideceğiz diye.
Benim gitmem lazım da yoksa amcam kavga eder. Üç günden beri yokun ya.
E, herhalde. Vakitlice işini halledeceksin, geleceksin. Burası iş istiyor alır.
Hazır ederim. Odun damdan alıp geleceğin işim.
Bunu bir yakalım böyle.
Şimdi bir yakalım.
Ayakta
Son alacağını yakalım.
Serin.
Kamera açık mı?
Biz düşüyoruz ya.
Bu yaptığın ne göre?
Evet, sevgili dostlar.
Nasıl sıcak o senin ev içi?
İlli biz aldırmadı.
Yakıyor bu da. Dursun canım.
Açık mı?
Bilmem açık değil.
Gökay altını aç dedim.
Burasını çek Gökay.
Melis bakıyor nasıl diye.
Oraya çek.
Yardımcı olacak çünkü.
Daha
Anneanne sen de her yeri kapatmışsın ha.
Şeyi
E, kapattım ama şey o gidecek ya. Yani.
Onu mu?
Ben korkuyorum bir yere gittim bir şey oluyor.
Yavrular diye işeler.
Bu beni bayağı seviyor ya. Değil mi? Melis.
Alışmıştır o arabanın içinde.
Arabada nasıl bakıyor Hakkı öndeydi. Hakkı bir bakıyor.
Adı ne?
Öyle diyor bana.
Melis. Melis, Melis.
Bunu.
Melis.
Şuraya var mı?
Söyle.
Bak.
Yandı mı?
Yabancı geldik ya.
Çırası vardır orada çır yok mu?
Dur bakalım.
Pür et.
Çırım asılı yer tam bakıyorum ben.
Sen otur, otur, otur.
İnsanlar çok hep duruyorlar bunlar. Bunlar hepsi insanı kavga ediyorlar. Oturgu diyorlar. Otururlar mı? Bulabileceğim mi?
Pabucu yerim.
Bakalım.
Nereye gelmişiz biz ya? Nereye gelmişiz? Büyük anneanneye.
Nereye geldik annem? Büyük anneanneye.
İki yanı var.
Poşetteymiş teyzem, orada siyah poşet vardır.
Duvarda asılıp durma bir baksın duruma.
Cada ne zaman yordu?
Buldum buldum.
Ablam ve ablam.
Hı, bulacak değil mi?
Neden tüttü bu?
E kapat.
Tütüt mü ne?
E kapattık tütüyor diye kapattık biz onu.
Canım açın, açın ya.
Küçük çok çatı.
Ama o işi olacak ki.
Arkadaşlar nereden izliyorsunuz sevgili dostlar?
Hürden ko işi oldu herhalde değil mi?
Vardır çeren bulmam şunu.
Hürden oldu herhalde değil mi hocam?
Balkonda.
Allah Allah.
Ben onu dedim ya.
Ne bir şey ama.
Yayınlar değil mi?
Ne var bir şey mi? Bir şey demedik ama.
Ama benim koca hakkım bir şey yok. Mustafa Kemal'im bak bu sene.
Mustafa bilen büyüdü be.
Kemal
Aynen ya. Büyümeyecek derken o bilen büyüdü.
Mustafa Kemal.
Kabek.
Koca olan orada.
Kap ekmek.
Kap ekmek yiyorum.
Şimdi acık iyi mi?
Ay şimdi Nadılı bıraktı mı?
Acık uzadı ya.
Bilmez ya nadıl yiyorum.
Nadıl iyi yardım ya. Eskisi kadar değil de.
Kuşum
Babaannen yanına otur.
Annem niye diyor? Dur yansın bir yansın.
Yansın açık yanı versen bir çek.
Yansın.
Mü Nevzat?
Yansın. Yanacak tabii sönecek.
Evet sevgili dostlar.
Yanar.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yarım et.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Allah'a Hadi iyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Öptük.
Öptük hadi. Çok çok selam.